Oturalım.
Kara Mehmet abi sen misin? Mehmet.
Evet, benim.
Abi ben DijiTürk kanalı 2 sene 2 ay oldu.
Ya Sefo'nun yerine otur.
2 sene 2 aydır DijiTürk kullanıyorum. Trendyol Süper Lig'in maçlarını izliyorum. Takip ediyorum. Her ay DijiTürk ücretini 1099 TL ödüyorum. 1099 TL.
DijiTürk'ün sahibi amına koyayım.
Sana bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Bir saniye dur. Dur. Bir kendini tanısın. Kimsiniz?
Ben DijiTürk'ün sahibi Bülent.
Adını soyadınız.
Bülent DijiTürk.
Ne biçim şey ya?
Yo Bülent abi soyadını soruyor. Soyadı ne diyor? Soyadı ne?
DijiTürk.
E abi DijiTürk abi sen de abi Bülent abi.
DijiTürk'ün sahibi benim.
Şimdi soyadı değil diyor. O DijiTürk soyadı DijiTürk sormuyor. Sadece DijiTürk'ün sahibisin ya.
DijiTürk'ün sahibi ben değil miyim?
Evet.
Adım da, soyadım da DijiTürk.
Soyadını vermiş Mustafa. Var mı şikayetin veya mutlu olduğun şeyler anlat. Sahibi burada.
Bülent abi ben şimdi Trendyol Süper Lig'in maçlarını izliyorum. Her hafta sonu. Ben DijiTürk alalı 2 sene 2 ay oldu. Trendyol Süper Lig'in maçlarını izliyorum. Ama Trendyol birinci maçlarını izlemiyorum. Premier maçlarını izlemiyorum. Bundesliga maçlarını izlemiyorum. Fransa Ligi maçlarını izlemiyorum. Ondan sonra Türkiye Sigorta Basketbol Süper Lig maçlarını izlemiyorum.
Parasını geri mi istiyor anlamadım.
Ondan sonra bir de
İzlemediğim maçların parasını geri alabilir miyim?
Bir de her ay DijiTürk ücretini 1099 TL ödüyorum.
O zaman ben sana bir şey söyleyeyim. Yeni yıla özel size Diji